Ay ışığı pencereden girende Senden yana hayal kurmak ne güzel Ya bir otobüste Ya bir trende Gurbet ilden sana varmak ne güzel Aşkın mayasını senden alıp da şekillendim sevda denen kalıpta Evinizin kapısını çalıp da İlk çıkandan seni sormak ne güzel Umudu yoksula bol verir Hüda Bin tohuma can var bir damla suda Gerek uyanık ol gerek uykuda Benden bakıp seni görmek ne güzel Kurumadan daha yolculuk teri gel diye yanına çağırsan beni bırakıp bir yana gamı kederi doya doya seni görmek ne güzel Aşk deyince anlattığı her şeydir Öldürdükçe tadı gelen bir şeydir Azrail'e can vermesi zor şeydir. Sen istersen sana vermek ne güzel.